Aslında, bilinen tehlikeyi yaşıyoruz. Bursa'nın ciddi deprem bölgesi olduğu, tarihte önemli yıkıcı depremler yaşadığı, belli sürelerle tekrarlanan bu büyük depremlerin yakında yine büyük bir deprem alarmı verdiği bilinen gerçekler. Dahası, depremde korunma yolunu da biliyoruz. Kentin depreme dirençli hale getirilmesi için hangi kurumlara ne görevler düştüğünün de, vatandaş olarak seçeneğimiz olmadığının da farkındayız. Örneğin, kentin ova bölgelerinde zeminin sulak olması nedeniyle deprem hassasiyetini biliyoruz. Fakat bilmemize karşın, bu arazilerin üzerine konutlar, sanayi ve ticaret yapıları yükseltmekten vazgeçmiyoruz. Yine, kimi yılların yorgunu olan, kimi kaçak yapılan, kimi imar mevzuatını delen binalarımızda deprem güvenliği açısından kentsel dönüşümün şart olduğunun da bilincindeyiz. Gelin görün ki, bazı ilçelerde belediyeler çok ağır davrandığı için, bazı yerlerde de vatandaşın daha fazla beklentisi olduğu için, kentsel dönüşümün yeterince ilerleyemediği de bir başka gerçek. Buna karşın, kararlılıkla ve yılmadan, kentsel dönüşüm projelerine yoğunlaşan belediye başkanlarını da kent kararlılığı nedeniyle kutluyoruz. İşte, zaman zaman küçük sarsıntılarla kendini anımsatan deprem gerçeğine karşın, büyük bir umursamazlıkla günlük yaşamımızı sürdürüyoruz. Bursa, 27 Ocak Pazartesi gününe, sabah saatlerinde Mudanya'da yaşanan iki depremle başladı. Gemlik Körfezi'nde uzun süredir devam eden deprem hareketliliği bir kez daha mesaj verdi. Öğle saatlerinde de Nilüfer merkezli 4 şiddetindeki deprem aslında umursamayan Bursa için sarcısı etki yaptı. Hani, bir musibet bin nasihatten iyidir deyişi var ya, tam da içinde bulunduğumuz durumu özetliyor. Umarız, Bursa, bu musibetten gerekli uyarıyı çıkarır. Bilmenin ve farkında olmanın kimseye yararı yok. Zaman kaybetmeksizin bir şeyler yapılmalı. Depremde kent güvenliği için önemli adım. Böyle bir ortamda, Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Zemin İnceleme Şube Müdürlüğü tarafından atılan önemli bir adım var. O da şu, Birleşmiş Milletler bünyesindeki Afet Risk Azaltma Ofisi'nin, kentlerin afetlere dirençli hale getirilmesi için işbirliği, karşılıklı bilgi ve deneyim paylaşımı amacıyla başlattığı şehirleri dirençli hale getirmek programına Büyükşehir Belediyesi üye oldu. Bu adımı da önemsiyoruz. Ahmet Hoca Erzurum'dan uyardı, Bursa için tek yol kentsel dönüşüm. Tam da Bursa'da doğup büyüyen, Bursa ve Bursaspor aşığı Erzurum Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Öğretim Görevlisi İnşaat Yüksek Mühendisi Ahmet Ünal'la konuşuyorduk. Üstelik, Konya'da yıkılan binayı konuşurken Nilüfer depremi yaşandı. Deprem ve bina çökmesi olunca kentsel dönüşüm hatırlanmamalı, diyen Ahmet Hoca şunu aktardı. 6 Şubat depremleri sonrası deprem bölgesinde bilirkişilik yapmış birisi olarak, gördüklerimi görenlerin gece rahat uyuyamaması lazım. Bu noktada, geçmişte tarım arazisi olan yerlerde yapılan 2 ila 3 katlı binalar dahi yıkılmıştı.
Diyen Ünal şöyle devam etti. Geçmişte yaşadığım ilçe Yıldırım'ı düşündüm. Ankara yolu altındaki Yavuz Selim, Arabayatağı, Çınarönü, Hacivat, Şirinevler mahallelerindeki yapıların hem günümüz, hem yapıldığı dönemin tekniğinden uzak olması bile uykularının kaçması için yeterli sebep. Bursa'nın riski 45 ila 50 yıllık binalar. Deprem bilirkişisi olarak Erzurum Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi İnşaat Yüksek Mühendisi Ahmet Ünal, sohbetimiz sırasında Ankara yolu altında 100 bin kişi yaşadığını anımsattı. Dikkat çektiği şu: Konya'da deprem bile olmadan yıkılan bina 1994'te yapılmış. 45 ila 50 yıllık yapıların olduğu Bursa'da en küçük depremde bile binlerce can kaybı yaşayabiliriz. Vatandaş bekliyor, Gemlik risk altında, Engürücük arazisi umut oldu. Ziyarete geldiğinde, Gemlik, yerel gazetelerinde köşe yazarlığı yapan emekli öğretmen Feza Atasayar'ı ilgiyle dinledik. Şunu anlattı. 8 Mayıs 2018'de Gemlik Belediye Başkanı olan Refik Yılmaz, olası Gemlik depremi için Engürücük gelişme alanı imar planını hazırladı. Plan Büyükşehir Meclisi'nden de geçti. Şu bilgiyi aktardı. İmar uygulamasında 7 ila 8 bin kişinin yaşayacağı düşünülerek okul, cami, sağlık ocağı, karakol içinde yer ayrıldı. Devam etti. 2019 seçiminde belediye başkanı değişti. Tam plan uygulanacaktı ki, İl Tarım Müdürlüğü arazinin bir bölümünün mera olduğunu ileri sürüp durdurdu. Bunun üzerine, Gemlik Belediyesi'nin hem geçen dönem, hem bu dönem itirazlarının reddedildiğini söyleyip sordu. Mera özelliği kalmamış arazi, deprem gibi yaşamsal konuda Gemlik için umutken, neden kullanılmıyor? Orman Bölge Müdürü değişti. Göreve 8 Kasım 2022'de başlayan Esat Şimşek, sürpriz bir kararnameyle Ankara Orman Bölge Müdürü atandı. Yerine de Bursa Orman Bölge Müdürü olarak son 5 yıldır İstanbul Orman Bölge Müdür Yardımcısı olarak görev yapan Erdal Şahan atandı. Atama sonrası Şahan, dün sabah Bursa'ya geldi ve görevi Şimşek'ten devralıp hemen başladı.